Merhaba, Harika Aktepe ben. Yüz yogası eğitmeniyim. Bugün beraber bal masajı yapacağız. Masaj sırasında kullanacağımız balın organik ve saf olması gerekiyor. Ayrıca cildinizin bala karşı alerjisi olup olmadığını mutlaka test edin. Çalışmaya başlamadan önce cildimizin kuru ve temiz olması gerekiyor. Hazırsan hadi gel başlayalım.
Bir miktar ılık balı parmaklarımızı alıp yüzümüze tampon hareketlerle yediriyoruz. Bal masajını yaparken parmaklarımız kas yönünde hareket ediyor. Balın cildimize olan etkileri gerçekten muhteşem. En başta doğal bir nemlendirici ve cildin nem dengesini korumasına yardımcı oluyor. Cildi besliyor, cilt hücrelerinin yenilenmesini sağlıyor. Bu sayede cilt daha yumuşak, pürüzsüz, sağlıklı ve taze görünüyor. Balda bulunan vitaminler cildin alt tabakasına nüfuz ederek cildin canlanmasına, yenilenmesine destek oluyor. Bal masajı ise yaşlanma belirtilerini azaltıyor, cilt tonunu dengelemeye yardımcı oluyor, kan dolaşımını arttırıyor, cildin elastikiyetini arttırarak cildin sıkılaşmasına katkı sağlıyor.
Masaj bitince sıcak bir havlu ile yüzümüzü tampon hareketlerle temizliyoruz. Bu masajı 10-15 günde bir yapabilirsiniz.